Evet arkadaşlar, Gilabı bahçesindeyiz. Yine sulama işi yapıyoruz. Bugün Ağustos'un 9'u. Gilabular biraz daha irileşmiş. Biraz daha kızarmış. Şu vaziyette. Diğer sefere biraz daha yeşillikler kalmaz. Tam kırmızıya döner. Biraz da daha irileşir. Güneş alan yerler tam kızarmış zaten. Biraz daha yeşillikler var. Bir 15 gün sonra hiç bu yeşillikler kalmaz. Tam olgunlaşma safhasına geçer. Bak. Güneşe ters duran dalda kırmızılık daha az. Bu vaziyette. Güneşi gören yerler daha kırmızı. Artık bundan sonra mümkün olduğunca su vereceğiz. Hasat zamanına kadar. Ondan sonra toplayacağız. 9. ayın sonunda filan. 10. ayda. Durum bu vaziyette. Diğer sulama yaptığımızda yine bir video çekip o zaman daha farkı gösteririz. Bugünlük bu kadar.